Herkese merhaba. Bu videoda yine bir matematik olimpiyatlarında sorulan bir sorunun çözümünü arayacağız. Soru şöyle. A kare eksi b eşittir 73, b kare eksi a eşittir 73, a ve b tam sayı, a b'ye eşit olamaz, a ve b değerleri kaçtır? İlk olarak denklemleri aşağıya yazalım. A kare eksi b eşittir 73, bu birinci denklemimiz. B kare eksi a eşittir 73, bu ikinci denklemimiz. Birbirine eşit olduğu için ikisini birbirinden çıkaralım. A kare eksi b eksi b kare artı a eşittir sıfırdan. Şunları bir gruplarsak eğer a kare eksi b kare artı a eksi b eşittir 0. Şunun içerisinde tabii ki a eksi b olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla açılımı şöyle yazarız. A eksi b çarpı a artı b artı a eksi b eşittir sıfırdan a eksi b parantezini alırsak eğer a eksi b çarpı a artı b artı 1 eşittir 0. A eksi a eşittir b olamayacağı için şu denklem işimize yaramıyor. Buradan a artı b'nin eksi 1 eşit olduğunu buluruz. Bu üçüncü denklemimiz. Sonrasında a kare eksi b eşittir 73, b kare eksi a eşittir 73 denklemini bu kez toplayalım. A kare artı b kare eksi a eksi b eşittir 146 elde edeceğiz. A kare artı b 146. Bunları karşıya atarsak a artı b'yi biz artık değerini biliyoruz. Eksi 1 olarak bulmuştuk. Onu da yerine koyarsak a kare artı b karenin değerini 145 olarak buluruz. Devam edelim. A artı b'nin karesi açılımını yazarsak eğer a kare artı b kare artı 2ab gelecek. Dolayısıyla biz a artı b'yi biliyoruz artık. Eksi 1 olarak. A kare artı b karenin değerini de 145 olarak biliyoruz. Onu da yerine koyarız. Artı 2ab kalır. Denklemi de buradan çözersek eğer a çarpı b eşittir eksi 72 olarak buluruz. İki kare farkını alalım. A eksi b'nin karesi eşittir a kare artı b kare eksi 2ab denkleminden a kare artı b karenin 145 olduğunu zaten biliyoruz. Yukarıda şurada bulmuştuk. Onu yerine koyalım. Eksi 2 çarpı ab. AB çarpımını da eksi 72 olarak biliyoruz zaten. Onun değerini de yerine koyarsak 145 artı 144'ten a eksi b'nin karesini eşittir 289 olarak buluruz. Bunun da karekökünü alırsak eğer a eksi b eşittir artı eksi 17 olarak gelir. Elimize iki tane denklem oldu. A eksi b eşittir eksi 17, a eksi b eşittir artı 17. Aslında soru bitti gibi.
Denklemleri yan yana yazarsak a eksi b eşittir eksi 17, a artı b eşittir eksi 1 olarak zaten bulmuştuk. İkisini toplarsak buradan a eşittir eksi 9 gelir. Eksi 9 değerini de denklemde yerine koyarsanız b eşittir 8 yapar. Ya da a eksi b eşittir 17'den a artı b eşittir eksi 1 denklemini kullanırsak buradan a eşittir 8 gelir. Bu sefer a'yı yine 8 olarak yerine koyarsanız b'yi de eksi 9 olarak bulursunuz. Sonuç olarak sorunun cevabını iki farklı cevap kümesi olarak bulduk. Birinci küme a eşittir eksi 9, b eşittir 8. İkinci küme a eşittir 8, b eşittir eksi 9 olarak bulunur. Herkese kolay gelsin. İyi günler dilerim.